Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz Murat Bey'e bindik. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Özlem ablam, Serpil ablam orada patates topluyorlarmış. Bizi de çağırdılar. Biz de gidiyoruz dostlar.
Cümleten selamünaleyküm. Gönlü güzel takipçilerimiz.
Bizi anne en çok ben toplayacağım bence görürsünüz.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eşimin de söylediği gibi biz patatese gidiyoruz. Bu sene aslında tarlada patatesimiz var bizim bir iki boru ama daha onu sökmedik, yarın sökelim diyor Serkan. O herhalde gitmez diye düşünüyorum. Çünkü biz bayağı patates tüketiyoruz, çörek yapıyoruz biliyorsunuz. İki güne bir patates kızartırım ben. Serkan çok sever.
Aynen.
Her gün yapsam her gün yerler.
Vallahi dayı.
Tarlada görüşürüz arkadaşlar. Şöyle yolları göstereceğim sizlere.
Görüşürüz dostlar.
Bura, Buret Bey de Buret Bey maşallah uçuyor.
Ben bagajda var da.
Burası Alanyurt'un yolu arkadaşlar. Şurada Alanyurt köyümüz var.
Aa kaçıyor.
Oradan bizleri izleyen takipçilerimiz de var. Onlara da selam olsun. Herkes rızkını arıyor, görüyorsunuz. Serkan bir petrola gitti. Çoluğunu çocuğunu alan, ondan sonra elektrikli motorlu olan, arabası olan, keserini kuruyanı alan geliyor. Alanyurt'ta bayağı tarihi evler var. Demirci'de olduğu gibi.
Demirci'de fazla.
Burada pek bir şey yok. Ne ya Serkan? Çok yaşayan kişi yok burada.
Buraların geneli Ankara'da.
Küçük bir köy. He.
Ankara'da ikamet ediyorlar, orada yaşıyorlar.
Mesela bizim Aksaray'daki e, evimizin müteahhiti de bu, bu köylü. Kendileri Aksaray'da kalıyor.
İşte Ankara, Aksaray, oralarda kalıyorlar.
Alanyurt köyü muhtarlığıymış.
Anne iyi soğuk soğuk vallahi.
Serkan burada suva da yaptıydı.
Evet, şu ileride Almanca amcanın evini suladı.
Şöyle yavaş yavaş git de şu tarihi evleri çekim.
Şurayı iyi değil ya.
Çok darlı.
Ee,
Evler iyi dönüş yapmışlar vallahi.
Aynı İnar mahallesi gibi Serkan, İnar da böyleydi.
aynen.
Eskiden ne kadar iç içeymiş arkadaşlar. Demek ki diyorum güzel anlaşıyorlarmış. Bu kadar samimi iç içe olmak pek kolay değil yani yaşamak.
Aynen.
Şimdi biraz hızlı gidelim ki tarlaya yetişelim arkadaşlar. Biz varana da bitirmesinler. Demirci kasabası hep burada dedi Serpil Görümce. Bir de biz varalım tam olalım.
Kimse yok dedi.
Aslında evimizin işi hep duruyor. iki üç gündür ekmek, şey, şurası da çilek herhalde.
Ee,
Bakın şu çadırlı olan yer var. Aynı e, Tuz Gölü'nün gibi parlıyor.
naylon naylon.
Onlar naylon hep çadır. Çilek topluyorlar.
Alanyurt'ta çilek yetişiyor arkadaşlar. Şöyle yolun kenarına da satıyorlar. Gelen giden turistler kim görürse alıyor.
Bizim çilek de on tane verdi bıraktı.
Daha şurada da var.
Ayhan geçen bizi Rahime'yle gittik oraya. Hinci salça çekiyorlar orada. Ben de dedim ki verdiğin güller kurudu dediydim. Bana dedi ki YouTube çekeceğim diye bakmadın o zaman diye.
Buna nasıl bakılır işte?
Ne alakası, hiç susuz bırakmadık.
Ee, çileğe soğuk almasın diye naylon ya da çadır mı çekiyorlar artık ne oluyor?
Soğuktan alakası değil Serkan.
Ara kasa atmışlar burada.
Ot, otlanmıyormuş.
Evet.
Kasa atmışlar.
Çadır o şeyde poşet kim diyor o?
He, sordum ben.
Abi şöyle kasa atmışlar.
O annen çalıştığı oğlanlar geldi şeyin oraya.
Hmm.
Kıyafet almaya. Fatih'in orada şey var ya, aklıma gelmedi kadının.
Gümüş.
Ha Ümmüş'ün oraya. Abla diyor çadır çek diyor, otlanmaz diyor. Hiç çapa yapmazdık biz diyor. Nasıl döller diyor.
İşte bizim çilek.
He çekiyor.
Şura bizim köylünün şura. Yani hanımı bizim köylü. Bu yol kenarında çok şey satıyor çilek.
He.
Çilekleri de beş kuruş etmez.
Hemen kufleniyorlar. Nasıl öyle?
İlaçlı hep vallahi.
Essak essak.
Gel.
Hiç organiğin alakası yok.
Arkadaşlar ben e, organik sanıyordum da değilmiş. Bizim
Araba geliyor.
bizim komşunun gelini burada çalıştı çilekte.
Tamam elini sok şunu.
Abla diyor olan mayayı döküyorlar diyor. Araba geliyor sağdan.
Başka var mı bunların?
Var mı Ayhan?
Taksi.
Ben göremiyorum ottan.
Göremiyorum ben.
Bak bak.
Serbest serbest. Çık.
Tutan.
Şurada satıyorlar işte arkadaşlar. Çilek kafe yazıyor ya. Mayayla olgunlaştırıyorlarmış.
Ee, kızar diyorlar. Üstüne serpiyorlar onu.
Şunlar da çalışanlar Allah'ım. Soğan söküyorlar.
Ben bak kolunu ne sok içine.
Var mı?
Ama soğan soğan.
Ee.
Maşallah maşallah.
Pırasa doluydu ya burada. Ama şey
Pırasa değil soğan.
Aya sağa sola bak neredeler sen.
soğan doluydu ya.
Bakıyor mu?
Serpil Alangil'e bak.
Halangil arayayım.
Gazi Demir yazıyor diyor diye. O burada değil ki daha Gazi Demir.
O keçiler de içinde Ayhan bak hele.
Tamam işte bak hadi o sağa.
Ee,
Artık sağa ve sola bakacağım.
öne kim bakacak?
Bunlar arabayla gelip sökmüş maşallah maşallah. Arkadaşlar gerçekten köyümüz o kadar güzel ki her şey yetişiyor görüyorsunuz. Soğan, patates, fasulye, mısır.
Anne bak bizim, bizim orayı göster bak. Bak ne bizim orayı.
Dur anneciğim bak kabak. Ondan sonra başka ne oluyor Serkan?
Sarımsak ne o ekersen olur.
Anne Demirci koyu çek.
Yo normalde çok verim olan.
Kavun.
Demirci koyu çek.
Benim soyu şurada bak.
Orası da bizim köyümüz. O köy bizim köyümüz.
Pancar, şek şeker pancarı.
He şeker pancar da var.
Ondan sonra ne onun adı? Fasulye.
Söyledim onu.
Her şeyi eken, ne ekersen onu biken. Şimdi senin evin önüne ne ekersen çıkıyor, görmüyor musun?
He esnaf.
Bizim buralarda bir ceviz zor yetişiyor.
Bak şurada fasulye samanı.
Yani.
Onu da hayvanlar çok sever. Herkes çalışıyor ya. Öyle bizim evde stalandığımıza bakma iş görüyor diye. Bak hani yazı yaban işi.
Motor şuradalar daha şurada kırmızı motor görüyorum.
Yazı yaban işi var ya, evden iyi vallahi bak. Temiz hava, ortamın güzel olacak. Ben severim dışarıda çalışmayı. Bence onlar değil.
Şurada gördüğüm motor.
Onların motoru değil onlar.
Ayhan arasana oğlum.
Arıyorum valla var.
Ara, telefon aç, telefon.
Ha.
Baba şimdi ben bir şey diyemem.
Bunlar her hıcıplı.
Ha.
Bakın arkadaşlar kimse yok tarlada. Kesenle kazıyorlar. Bunlar almasa koyunlar yiyecek. Biraz sonra tarlada görüşürüz o zaman. Biz bir arayalım, yerlerini öğrenelim. Arkadaşlar biz gelirken de burada amcayla teyze yolda kalmış.
Hangi arıyorum biri?
Biz yarım saattir buradayız.
Evet. Onu
Malcanın yonga amca ters yaptığı için önün gelsen tampon, şeyin, tamponun kırardın.
Ya arkadaş bura geçer mi elledim?
Ben buraya saplardan tarafa gitmek halim gidemiyor.
Şöyle şeyle gelsin baba, şu çapraz
Şöyle mi geleyim?
Şöyle gel amca bak, şöyle gel.
Bakayım.
Yan gel.
Bak şuraya bineceğim araba.
E şöyle geç şöyle.
He.
Vay arabam ya. İlk defa başımıza böyle bir şey. Gördüm daha iyi vay arabam ya.
<laughs> Amcanın canı gitmiştir. Arabalar çok kıymetli erkekler için.
Valla burayı yükseltme sen de.
Herkes zorluğundan alıyor, doğru.
Vay.
Patates mi toplayacaktınız?
Şöyle geleceğim.
Şurayı göremedik.
Ha.
Vay arabam be.
Gittik.
<laughs>
Gittik gittik. Yan geçiyor. Çok az
Yan gelecekti teyze, yan direkt geldiği için çökertmiş.
Abi sigara çık.
Şuradan geçiyorum.
Patatese mi geldi?
He. Sen de mi patates?
Ya biz de patatese geldik ah.
Nerelisin? Gaziemirli misin?
He?
Gaziemirli misin?
Yok kızım ya. Şimdi bizim aslımız Adana.
He. Seni videoya çekiyorum, haberin var mı?
Adana'da ev yaptırdık. Bekarlar köyüne ev yaptırdık. Gideceğiz.
Aman yavaş. Kaç.
Tuvalet yok mu herhalde?
He. Bizim Ruslar tarafından buradan başak yapmış. Dedim ki gidek adam iyice biz toplayak dedim aklıma lan.
Serkan. Sen arabayı çek de amca patates toplayacakmış. He.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Biz de patates toplayacak.
E, patates mi toplayacak? E, biz de toplayacak sizin yanınıza gidecek.
Biz bilmiyor ki, görümceler çağırdı, oraya doğru gidecek. Gelin gideceksiniz.
E, biz de gidecek oraya doğru. <laughs>
<laughs> Daha yeni tanıştık arkadaşlar. Tanımıyor. Bir yardım edin dediler. Hemen indik.
Evet.
Ama amca biraz şey değişik sürüyor.
Dayım acemiyle çok gaz veriyor.
Yeni mi aldınız arabayı?
Biz de he, yok
Lan dur nereye
Dur.
kuzum sekiz on senedir arabamızı böyle yere ilk defa vurduk.
takıyorum?
Amca direkt gel, bükme.
Direkt gel, direkt gel.
Nasıl var?
Kaç İbrahim kaç, amcan ezen neydi? <laughs>
Yat al. Ne inat ya.
Gerçi amcaya ne edeceğim? Buralar hep bilmiyorum ki.
Nereye gidiyor?
Tamam böyle dur.
Arkadaşlar şu fasulyeye bak hele, bilmiyorum ki daha biz görümceleri bulacak.
Buradan mı gideceğiz?
Fasulyenin derdine bakın.
Ne var, fasulye var.
He. Hadi gel İbrahim'im.
Kaynanam görmesin.
Esra topla hep.
Vallahi görmesin. Rica ederim abi de sen çok az yürüyorsun arabaya.
Bir şey değil.
Ya ne yapayım işte, gözüm korktu ya.
Gözün korktu da öyle gaz verdin mi iyice kıran arabayı.
Birinci vitesten gaz vermeden usul usul. Hadi İbrahim'im.
İyi vallahi yandan gaz vermiş biz geldik.
Biz de patates toplayacağız. Sizin arkanıza gelelim diyor. Biz bilmiyor ki daha neredeler. Gelin dedim ben de teyzeye.
Abi mutluyum ha.
Biz, ben boşa mı Murat Bey'i getirdim buraya? Murat Bey tarla arabası.
Neydi şey öte arabanın adı Serkan?
Jetta mı?
Yo yo. Bir tane şarkısı var ya.
Dacia mı?
He.
Arabam kaçıyor.
Yo Dacia değil ya. Bir tane araba var da sen diyordun ya ondan her yere gidilirdi.
Toros.
Ha Toros, alırsın Toros, olursun moroz.
Tamam işte ha Toros'a Murat Bey. Farkı yok arkadaşlar.
<laughs>
Araziye, dağa, taşa, nereye gidersen git Murat Bey'le.
Bunu tele yazmam açıldı.
Bak sürüyor Ayhan neresi bu? <laughs>
Ayhan telefonu.
Allah diyor.
Allah dayım ödüm sıktı ya. O daha yukarıda çıkarırken kaza da yapar. Onu çıkaralım biz.
Ne zorluklarla aldık diyor yazık.
Tamam.
Herkes öyle alıyor da.
Da işin ne senin tarlada madem kenara koy.
Yolu bulamamışlar.
Ali benim bacağım su var.
Su var ne?
Tarlaları görüyorsunuz dostlar. Bakın şöyle göstereyim. Bak patatesin iyisini alıyor tüccarlar.
He he göster.
Keseklerin arasında kalanları görüyor musunuz? Bak bunlar patates.
Hatta malı melalı olanlar bunu hep topluyor.
Küçük. He, küçük olanları almazlar. Şu keseklerin taşların arasında kalanlar ne görünmez.
Bak bak. Bak ince.
Bak. Bak elması.
Bak şu bir.
Bak.
İki. Yenir bu patates. Üç.
Küçüklerini almıyorlar.
Dört. Bak toprağın altına bak.
Şimdi. Evet. Gördün mü?
Bak gördünüz mü? Böyle kazacağım tek tek elinden keserine bulacağız bulabilirsek.
Kes eline, kes eline. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Onlar niye almadın derseniz bu soğukta kalmış arkadaşlar, soğuk vurmuş buna.
Yani.
Toprağın altından alacaksın, yüzünden değil gayrı. Havalar artık soğudu.
Aynen.
Abi böyle bıraktı bizi.
Görüşürüz dostlar. Sonunda geldik dostlar. Şu biri Özlem ablamın.
Hala
Biri kimin bilmiyorum. Kısmının değil mi? Ayhan al telefonu. Ayhan şey kazma getirseydin kul şeyle olmaz o çapayla.
Alın eldivenlerinizi.
Sen yorulma diyor. <laughs>
Ben zaten düşürmem. Ben dökerim sizin topladıklarınızı.
Oldu baba vallahi.
Eğilme bana göre değil.
Bunlar da iş eldivenleri Serkan Gül'ün.
Benim değil Ayhan'ın. Ben o eldivenden hiç çalışamam.
Bunu verir mi sana?
Bence onu al.
Sen onu da al. He, büyük anne.
Olsun.
Yo yo ver onu ona Elmas.
Hani orada da var ya.
Çırp oğlum onu iyi bir.
Eldiven yiyormuş gibi.
Ben evde eldiven getir.
Daha sen de onlar giy. Ellerin yarılır ama.
Olur abi.
Suyu getir Ayhan da içelim.
Suyu mu?
Bagajda küçüğü götür.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bak şimdi avrat nasıl toplar.
Oraya bakalım da orada çoksa orayı düşürelim. Yoksa şurayı düşüreceğim arkadaşlar. Burada da çok patates var.
Aynen.
Bak teyze de geliyor amcayla. Hadi gelin.
Evet dostlar. Geldik sonunda.
Baba gel baba gel baba.
He İbrahim şunu koş halana ver de içsin.
Abo vallahi bu anne.
Ya da ben vereyim dedim sen iç. Top, topla topla İbrahim.
Anne.
Koca tırı görmüyor Serpil bacım. Tır mı var diyorum. Yo diyor. Şu tır ne?
Ben diyorum, tır vardı diyorum.
Diyorum. Tır var diyorum. Yok diyor.
Tır vardı diyorum, her zaman motoru vardı diyorum, yırtar.
Kız buna diyorum. Bacı tır var kırmızı diyorum. Yok diyor.
O da böyle anlamadım ben lan.
Kolay gelsin.
Hoş geldin annem. Biz sabahın altıda buradaydık. Biz saat altıda geldik.
Günlükçü mü durdun?
Yerlerimiz dondu, patates pişirdik.
Ee? <laughs>
Su içeyim mi? Kusura bakma.
Annen ne diyor?
Ne diyorsun?
Beni niye diyor çağırmadınız diyor. Ben dedim bizim haberimiz yoktur.
Yiyeceğim tek patatesleri diyor koyabilirim.
Yani.
Getirme sorun değil kardeşim, neyle gidecek?
İşte götürme sorun.
Hadi annemi ben getirdim, pişirdi. İkimizin patatesini nereye koyacak?
Ne bileyim.
Dün de bizimkini yazdı şu şeyi götürdü Erdal. Pamuklar var ya.
He. Kız götürme de sorun değil de.
Sen ben
Annem yiyeceği biteriz biz verdik ya. Birer kova verdik.
Yani bir ben veririm, bir sen verin. Yani birer koyduk bir televizyon.
Yani.
Şuraya götürüyor musun suyu?
He. Yoksa suyun dursun.
Televizyon üstüne koyayım o zaman.
He.
Dursun o zaman. Şu benim, şu Dudu'nun.
Gölgeye koy şurada. İyi. Siz işi görmüşsünüz.
He.
Bacım toplamış bile.
Şu benimki.
Gördünüz. Bunu iyi az doldurmuş.
Nasıl patates var? Telizimiz yok.
İyi. Nasıl götüreceksin ya bunu?
Eniştene dediydim getirse de da kayboldu herhalde. Dün çoğdu da bacılarım, telizim yedi teliz çaldılar ha bu. Yedi telizini de çaldırdım dün.
Düşürdüğünü.
Yo bir teliz patates çaldılar, yedi tane telizimi çaldılar, boş telizimi.
Ha. Çalarlar abi. Hadi o zaman patatesini topla.
Şöyle gidelim de düşürelim. Hadi toplayayım.
Evet dostlar, Serpil bacım da burada. <laughs>
Onlar bizim hep söylüyor.
Öyle yok ya.
Hele oğlum
Abanı niye çağırmadın ya? <laughs> Aban da oradan kızıyor.
Babamı, babamı getiririm tamam da ben giderken evime götüreyim. Benimkini de götüremem.
Kız geçen gitti o neresine yiyecek o patates?
Şu çocuk götürdü, şu çocuk kimi?
He.
O çocuk götürdü vallahi bak.
Erdal.
Erdal ey Allah bin kere razı olsun.
Birer kova verdik mi ona zaten bir, bir çuval eder.
Bana da bir şey teliz diyor. Tamam dedim, ince aradı.
Ya ya. Aradı mı?
Kızdı bana.
Abo bize de kızdı.
Vallahi kızdı.
Birer çuval patates yiyecek. Ah.
Biz dedim sabah ezanı geldik dedi. Ben,
İbrahim sen ne arıyorsun lan? Git topla lan, oynama öyle lan.
ben gelemez miydim diyor. Kızdı.
Bizim cemaat hep burada. Git lan uğraşma öyle, bir sürü patates var, şu yanına geçer abi.
Cemaat ne? Burada Demirci koyu, yapan koyu hep burada.
İbrahim. Şu yandan tut, şu yandan.
Dıştan da geliyor.
Mustafa enişte.
He?
Bu neyle geliyor lan?
Patatesi götürmeye geliyorlar.
Ha, iyi.
Özlem kocasıyla geliyor.
İyi gelsinler.
Bak bana Özlem aradı.
İbrahim oynama öyle. Bak bir sürü patates var, sen ne arıyorsun?
Benim sizi aradığımda burada bir Allah'ın kulu yoktu.
Lan nereden haber almış?
Vallahi bilmiyorum. Bak dedim şöyle karşımda hepsi kırk haramiler gibi gelmişler.
Gelirler ya.
Adamlar yazık diyor.
Ne gördün Elmas, buldun mu?
Adam arıyor. Nail işleme diyeceğim. Herkes düşünüyor. Onlar da düşünüyor.
Onlar gelmeye burada bir şey kalmaz Elmas.
Alır patates olur.
Bunlar buraya gelmez gelmez.
Olsun diyeyim de işte.
Ehliyetleri yok, bir şeyleri yok.
Gelsin ister gelmez.
Anne de hayatta gelsin.
Tamam.
Hadi oğlum topla, geziyorsun sen.
Daha buldum Serkan göster. Daha telefon görüşmesi yapıyorum. Bırak Gaziemir değil mi la?
He. Nail bilir, çalıştık ha orada bu.
He.
Burada.
Bunu bir çevir hele Serkan. Torbalarımız belli olsun. Geç dersin çevir.
Ters dursun. Ben arabayı buraya getiririm ta ya.
Ha, ben de nasıl döktüm. Bir yerler iş koysam böyle olur.
Arkadaşlar patates bayağı topladık. Ben de elimde kocaman çapa var.
Derman ablam aradı.
Ben de topluyorum ama İbrahim de topladığı için kamera çeken yok.
Herkes akrabasını çağırıyor.
Ben hem topluyorum hem çekiyor.
Bak hele.
He, burayı iyi dedim mi sana?
İyiymiş he.
Ayhan bu yana gel, bu yana Ayhan. İbrahim gel şuraya. Ayhan. Burak da gel hele bu yana. Elmas, hiç uğraşma, şu yanına bak, şu yanına.
Hı?
İki adım at bak hele oralara. Şuraya bak.
Yüzündeler almayayım, iri olsun diye ben de.
İri kollar mı avrat?
İşte çıkıyor ya.
Binde bir çıkar.
Yüzündeler mi alın?
Al şu yüzündelerini.
Ama benim açıyor ha.
İbrahim'im de topladı dostlar, gördüğünüz gibi. Atlıyor bazen, üstünden geçiyor patateslerin, görmüyor.
Geçmiyorum da ben alıyorum.
Hani aldı? Şundan ne ya? Bak burada var. Bunu geç. Şundan filan. Hıcıp çöreğinde iyi olur.
Ama ben
Kaynadırık.
Dayım kulağına getir kulağına.
Tamam döksün mü babam bu?
Al daha dolmamış, doldur da öyle.
Getir getir de doldur birim.
Ha getir kovayı.
Baba burada var ne?
Al elmasını. Nasıl bir kovanın altı hep şey patates.
İbrahim iyisini alaydın.
İbrahim yarısı doldurmuş da.
İbrahim küçükleri alma.
Ayhan şuraya şuraya Ayhan.
Şey almıyor.
Yumurta gibileri alma iyice küçükleri.
Görüyor musun şurayı?
Alıyorum bak.
Ha ha.
Bak yanına gördün mü?
Sen
Hep patates.
Azıcık yenilerini al.
Anne ilerliyor zaten.
Hadi bakayım.
Şöyleleri al, şöyleleri.
E şöyle işte.
Pek küçültme. Bak.
İbrahim oyun oynuyor. Keserinden kazıyor.
Torbamız biter kalır, torba getirdiydim.
Arabaya doldururlar.
Ha İbrahim bak görüyor musun abin? Keseri gerek yok. Elinden kalktın mı çıkıyor.
Hadi o torba kovamızı bir dökün gelin.
İbrahim keser vuruyor. Bundan şöyle şöyle yapacak.
İbrahim bilmiyor oğlum.
Bak baba bak bak gel çek baba. Bak. Anne anne.
Bunlar zaten dışarıdaydı.
Bak İbrahim buldu bak.
Şunlara bak hele Serkan, aynı eline koymuştur bak hadi.
Ha? Tamam dedim ama seni çağırdım ha bura.
Ne görüyor musun anne bak bak.
Arkanda öyle hep. Arka tarafınız.
Anne şunlara bak. Anne. Şunlara bak. Anne.
Ee, tamam.
Bak be. Elime bak.
Oo, paşam da nasıl pişirmiş.
Görüyor musun?
<coughs> Boğazım gıcıklanıyor.
Ya var.
<coughs> Benim yorgunluk gitti arkadaşlar paketi görünce.
<laughs>
Paket olmuş peki beş lira.
Gitti bizim yorgunluk.
Bu ileride de tüccarlar var gördüğünüz gibi dostlar. Onlar önden söküyor, topluyor. Kalanını da hepimiz topluyor insanlar işte. Ya da ise bunlar tarlada kalacak, çürüyecek, gidecek ya da hayvan yiyecek.
Hayvan sokarlar.
İşte artık ne yaparlarsa ayağım, ne olursa. Şunların altına bak ayağım bak gördün mü?
Kovamızı bir dökün gelin hadi.
Yok ha abi.
Döküyor, döküyor.
Açsana dök.
Gördüğünüz gibi bizim arkadaş vallahi elektrikliye doldurmuş hep. Erdal önünü kaldırma lan. Önünü kaldırma bak. Anneye bak, fasulyeye bak. Patatese geldik biz. Fasulyeleri görüyor musun? Bak. Are. Hışırım gibi vallahi buralar hep fasulye. Ya Ayhan.
Hmm, kabak da var daha. Bak.
Bak bak.
Baba.
Gördüm gördüm. Her taraf fasulye vallahi. Dostlar biz patatesleri topladık.
Bu ne biçim baba?
Arabamızın bagajına
Oo,
Annem
çuvallar olmadı. İbrahim kavanı kıracak.
ne kadar mutlu oldum.
geldi o da.
Gördüğünüz gibi tut lan. Çuval da içinde var.
Vallahi arkadaşlar Allah şeysini veriyor. Hani yanlış yazanlar oluyor karnı ağrısından. Vallahi şurayı bir göster ne olur Serkan.
İbrahim oraları atma oğlum, kapanmıyor. Şöyle göstereyim dostlar fasulyeleri.
Hani patatese tarlaya gidiyorsunuz, topluyorsunuz, çalıyorsunuz diyorlar ya.
Bakın.
Bak hele hele bir fasulyenin israflığını Allah'ım.
Bunlar hep fasulye. Bunlar hep top işte millet.
Onlar seneye hep çıkar biliyor musun?
Millet topluyor bunu. He.
He.
Bunları gördüğünüz gibi. İşte bunları topluyorlar.
Bunlar da yeni geldi bak bir posta.
İnsanlar topluyor işte.
Bunlar çalışanlar. Şu arkadalar toplayanlar. Pek kalmadı ya millet.
Hep gitti millet.
Alan gidiyor maşallah. Şeyden sordum da orada ip bağlayan çocuk var Ayhan gibi. Niye bu kadar çok kalıyordum da çamur olduğundan he yapma diyor. Çamur görmüyor musun? Elemiyor.
E sokmuyordu o da.
Makine. Ee,
Buraya ben
Yarın sokaydı.
çok kalıyor çok.
Orada yer yok, açma orayı.
Hadi, hadi Ayhan'ım götür de biz de yürüyerek gelelim.
Önde annem
Aynen. Bak hala.
Sen bin İbrahim efendim bin.
Öne binsin İbrahim Ayhan.
Şu önünde havası yok gibi senin.
Yo yo iyi. Bir şey yok.
Sen bin. Biz babanla gelerek.
Uçan gazından geldik vallahi.
tellemi ver abi.
Ayhan kardeşin terliğini veriver.
Yürü terliği senin.
Ayhan kucağına al şunu balkona koyuver ya.
Bir bakayım.
Lazım bu.
Ne var?
Hadi gelin bakayım. Haydi gelin.
Götür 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 hadi çabuk.
İnire inire. Annem giriyor. Dur.
Ayhan şu balkona koy lan.
Götür götür götür.
Hadi Elmas. Ne bağışlayacağım değil mi bekliyorum?
Bana ne bileceğim? Lan yere basma ayağında
Yürü
İki tane çocuk.
şeyler var.
orada ne?
İki çocuk vereceğim. <laughs> Daha orada.
Gelin bakalım.
İbrahim oraları az tanıyalım da durdu geri. <laughs>
Ana. Ana. Ana.
Oo.
Ano.
Ah. Alo.
Örtmedin avrat kapısını.
Bu ne suyu var biliyor musun?
Yağmur suyu.
Evet.
Elmas kapıyı iyi örtsene avrat.
Bismillah.
Bu dursun da sonra içelim. Ayhan geç kalacak.
Alo.
Evet evet kapat sen onu.
Onu hastaneye arabaya götürecek.
Ben onu bir kitleyeyim hele.
Dur bir bakayım hele aşağıda torba. Kaç torba götürmüşsünüz?
Bu ne diyorlar?
Şurada kaç torba var? Döktünüz mü bundan?
Daha onu verdim bir iki sefer de doldurdun sen hatta. Bir doldurdun bir diğer doldurdun.
Tamam boş torbalara bakacağım.
Aa, bilmem.
Orada.
Orijinal.
Bir de kovanın içinde de olabilir.
Babidi.
İçinde yıkama, içine dökme geri.
Şu bir.
Kovanın içinde diyorum ya.
Ayhan kovayla indirsene oğlum.
Baba gizli kalacağım.
Hadi git o zaman hadi nerede evin anahtarı? Açın kapını git.
Bunu niye kapatmıyor?
Böyle, böyle mi gideceğim kokulu?
Tamam git. Banyonu yap.
Burayı indir, burayı, burayı.
Alın.
Evladım kovayı indir.
Size patates.
Al.
Kapat.
Tamam. Şu bir, şu iki boşalttığınız.
He.
İki.
Üç, dört.
Tamam.
Tamam, dört tane boşalttık. Onu sonradan doldurduk ya.
Sonradan iki sefer doldurdum.
Ha, dört boşalttınız. İki de burada altı.
Yarın Elmas doldurdun mu? Aşağı indirdin mi o zaman belli olur. Kaç tane oldu. Ört.
Azıcık da patates götürelim hocam.
Gördün mi la?
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben beş altı ekmek sulayayım hocaya. Azıcık da poşetine patates koyalım. Çam sakızı çoban armağanı. Ayhan'ı geçen diyordu ben köy çocuğuyum çok severim diye.
Anne sen abi.
Biz de üstümüzü değiştirelim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz dostlar. Dostlar bizi gördüğünüz gibi araba değiştirdik. Ötekini koyduk. Tam oynama onu hazineni. Şimdi Ayhan'ın e, otobüsü yok. Bugün cumartesi. Üçte gitmiş otobüs. Ayhan'ı götürüyor. Ayhan'ın götürürken hocasına da birkaç şey buraya koyduk.
Biz zaten geldiğimizde saat üç.
Domates, yeşillik koymuş Elmas. Ekmek suladı.
Arabanın anahtarını kilitlemişsin oğlum. Şey koyacağım patates, oraya şuradan koydum gayrı.
Kilitlediydim ben. Dostlar yedik içtik. Taşsın dökülmesin mi diller? Ne diller Elmas?
beş lirayı geçmesin.
Evet.
<laughs>
Patatesten sonra Aksaray'a geldik, alışverişi yaptık. Ayhan da saz kursuna koyduk. Şimdi canlı müzik eşliğinde eve doğru gidiyoruz.
Arabada çalması da zor oluyor.
Küçük yer var. Firari, firari. Gel benim
Unutmam eski yari.
Evet biliyorsun.
Firarim, firari.
Firarim, firar. Unutmam eski yar. Gönlüme ceza verdi. Gönlüme ceza verdi.
Gönlüme ceza verdin.
Eski bir meselede.
Eski bir mesele. Eski bir
Eski bir meselede. İnna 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 yarim. Gel benim kehribar. Rinna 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 yarim. Gel benim nazlı yarim.
Arabamızda canlı müzik. Bu arada e, cumartesi olduğu için galiba herkes pikniğe gitmiş arkadaşlar.
Ne biliyor musun devam? Biliyor musun devam?
Yollar bayağı kalabalık. Araçların had hesabı yok. Yavaş yavaş köyümüze gidiyor. Ne kadar gezsek tozsak da insanın kendi evi gibi yok. İlkay bacıma uğramadık.
Telefon açtı. Neredesiniz diye. Biz de Aksaray'dayız dedim. Uğrayacak mısınız diye. Yok bacım uğramayacak. Zaten hava iyice karardı. Köpeklerimiz var, tavuklarımız var dedik. Patatesimizi toplayacak arkadaşlar. Arabada soğuk almasın, emeklerimiz boşa gitmesin.
Verme söyle abi söyle.
O zaman ne diyelim canlar?
Yar karşıda
Ay.
Ay ne ördün?
gelir,
Uykum geldi.
İlahi.
sensin beni dele. Yar karşıda gelir, sensin beni dele. Gönlüme ceza verdi, gönlüme ceza verdi.
Gönlüme ceza verdim.
Eski bir mesele.
Eski bir meselede.
Eski bir meselede.
Rinna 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 yarim, gel benim nazlı yarim. Rinna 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 yarim, gel benim nazlı yarim. Gel benim keribay.
Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Söylediklerimin hepsi ücretsiz zaten. Hoşça kalın.
Bu güzel ailede kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.
Bye bye.